Herkese merhaba İz Televizyonu izleyicileri. Ben Nil Kahramanoğlu. Gündem Özel'le yeniden birlikteyiz. Canlı yayın konuğumuz, stüdyo konuğumuz Emek Partisi İzmir İl Başkanı Elif Çuhadar. Aslında kendisiyle Emek Partisi'nin hayata geçirdiği bir kampanyayı konuşmak için bugün konuk almayı düşünmüştük kendisini ama Türkiye'de o kadar hızlı ilerliyor ki gündem. Aslında birazcık siyaseti de güncel gelişmeleri de konuşalım dedik kendisiyle. Hoş geldiniz Elif Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok yoğun, böyle çok olağanüstü gündemler yaşıyoruz.
Evet.
Sizin işte sendikaların, sendikalaşmanın önündeki engellerin kaldırılmasına yönelik yaptığınız bir kampanya çalışması var. Daha önce de bununla ilgili yayın yapacaktık ama ertelendi. O zaman da başka bir gündem vardı. Bugün de İmamoğlu'nun gözaltına alınması, daha öncesinde diploma iptali, belediyelere ve belediye başkanlarına gözaltılar gibi böyle çok yoğun gündemin olduğu bir süreç yaşıyoruz.
Evet.
Bu sefer ertelemeyelim, her ikisini birden konuşalım istedik.
Evet.
Güncel gelişmeyle başlayalım.
Baş.
Turbun büyüğü, turbun büyüğü diyerek hedefe alınan bir İmamoğlu vardı aslında.
Evet.
Özellikle iktidar ve Erdoğan tarafından. Ve 19 Mart'ta bir gözaltı, ondan öncesindeki bir gece önce diploma iptali, hemen ertesinde gözaltı. İmamoğlu ile birlikte ilçe belediye başkanları da gözaltına alındı. Totalde 106-107 kişinin gözaltına alındığı bir süreci konuşuyoruz bugün.
Evet.
İşte Büyükşehir Belediyesi'nin bürokratları vesaire birçok kişi bu kapsamda gözaltına alındı. İki farklı suçlama var. Hem bir örgüt liderliği ve zaten bu kent uzlaşısı birçok belediye başkanının tutuklanmasına da sebep olan bir konuydu. Nasıl değerlendirirsiniz bu süreci?
Evet. Evet, şimdi iktidarın sözünü ettiği ve yandaş medyasıyla da aslında propagandasını ettiği bu suçlama gerekçelerine baktığımız zaman halkın gözünde şöyle bir şey var. Hangi hukuk, hangi adalet anlayışı? Çünkü bugüne kadar iktidar Toplumda en az güvenilir kurum olarak maalesef adalet kurumlarını bıraktı ve hukuksuzluğu meşrulaştırdı.
Hı hı.
Dolayısıyla bu meşrulaştırılmış hukuksuzluğun içerisinde yapılan suçlamaları hadi hukuka bırakalım, aklanacaksa oradan aklansın demek de artık şu koşullarda bu Erdoğan iktidarının tek adam yönetiminin sürdürmüş olduğu bütün politikaların bütünü içerisinde düşündüğümüz zaman güvenilir bir hukuk olmadığı da artık kanıksanmış durumda olduğu için bu tutumun, hukuka bırakma tutumunun artık karşılanabilir bir gerçekliği yok toplumda.
Hı hı.
Bu nedenle başta gençler, üniversiteler olmak üzere işçiler, işçi sendikaları, emek demokratik güçleri ve halk güçleri olmak üzere aslında CHP'nin sandık işaretini de aşan bir şekilde bu hukuksuzluğa ve bugüne kadar olan birikmişlik üzerinden bir protestoya yöneldi.
Hı hı.
Birkaç gündür yaşadığımız aslında gösteriler, eylemler, etkinlikler bir birikmişliğin sonucu olarak da bu süreçte halk güçlerinin aslında yeter, dur artık ve demokratik hak ve taleplerini seslendirdiği bir döneme geçiyor. Yani sorun artık İmamoğlu'nun hukuk ya da hukuk içerisinde gözaltı, tutukluluk, diplomasının iptalini de aşan bütün toplum işçi ve emekçilere. Hatta Erdoğan Şimşek Ekonomi Programı'nın bugüne kadar yürütmüş olduğu programın başarısızlığını da bir şekilde protesto eden ve yeter diyen pek çok hak ve taleple aslında alana çıkan insanların gür sesi.
Hı hı hı.
Bunu böyle okumak, böyle görmek lazım. Dolayısıyla bu mücadele biraz da güçler dengesiyle ne olacağını da belirleyen bir sürece evrilecek. Bu nedenle biz demokrasinin artık bugünlerde de eylemlerde en çok alana çıkan sloganlardan biri kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Aslında bugüne kadar sürdürülen tüm baskı ve ekonomik yoksulluk, işsizlik, yolsuzluk ve hukuksuzluğuyla beraber artan şiddet ve baskıyla da beraber buna karşı kurtuluşun hep beraber ortak halk güçleriyle ancak mücadeleyle gerçekleşeceğini vurgulayan bir slogana dönüştü. Bir diğeri de çözüm sandık değil, sokak şiarı bu dönem öne çıkan sloganlardan biri oldu bu gösterilerde. Dolayısıyla iktidarın bu gösterileri yasaklama, engelleme, şiddetle bastırma, gözaltılar, polis ve kolluk güçlerini bu gösterilerin önüne yığma girişimleri de bir taraftan da gazetecileri 12 yıl önceki Gezi davalarıyla gözaltına almaları, bak sokağa çıkarsanız alanda bu eylem ve etkinliklerle büyürse, Gezi benzeri bir şey olursa bunun Bedeli de bakın hala aklımızda ödetiyoruz anlamı geliyor ama bu eylemlerin Gezi'den bir farkı var.
Hı hı.
Çünkü oradan işte çevreydi, yaşam biçimine müdahale üzerine büyüyen eylem ve etkinlikler bugün artık iktidarın politikalarına yönelmiş durumda. Hukuksuzluğa karşı, adaletsizliğe karşı, işsizliğe, yoksulluğa, ekonomik krize karşı, emekçilerin sırtına yıkılan bütün olumsuzluklara karşı bir tepkinin büyümesi biraz burada Gezi'den ayrıştığını düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla bu demokrasi ve emek mücadelesi de buradan kazanılacak. Burada geri adım atılırsa iktidarın elinin rahatlayacağını ve tek adam yönetiminin inşa sürecini, faşizmin inşa sürecini hızlandırarak devam edeceğini ve buradan bir geri halk güçlerinin, emek demokrasi güçlerinin geri adım atmasıyla da bu sürecin baskı ortamını giderek daha ağır koşullar altında yaşamak zorunda kalacağımızı da hissettiriyor ve gösteriyor açıkçası. Dolayısıyla işçilerin, sendikaların bu süreçte yol alması, tutum belirlemesi, hatta genel grevi, genel direnişi örgütlemesi gerektiği bir dönem. Çünkü demokrasi mücadelesi biraz böyle kazanılacak diye düşünüyorum.
Hı hı. Çözüm sandıkta değil sokaktayı aslında biz şu bir iki gündür anladık.
Yaşıyoruz.
Özellikle başta gençler olmak üzere, öğrenciler olmak üzere sokağa çıkan halk bize bunu gösterdi bir şekliyle. Çünkü düne kadar, böyle söylemek daha doğru, düne kadar muhalefet partisi, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ve lideri Özgür Özel hep sandığı işaret ediyordu, sandık sandık diyordu ama dün itibariyle o da kendini sokak söylemiyle güncelledi. En azından gençlerin o çağrısı ve baskısı bir şekilde karşılık bulmuş oldu. Eylemler devam ediyor. Biraz İzmir özelinde de sormak istiyorum.
Evet.
Çünkü şöyle, insanlar artık bıktı. Bu sadece İmamoğlu özelinde bir sorun, problem olmaktan çıktı. Halkın birçok kesiminin birçok noktada duyduğu sorunu, problemi dile getirme alanı olmuş oldu sokaklar. Dün AKP İzmir İl Binası'na yürüdü. İşte öğrenciler, gençler çoğunluğu bunlardan oluşuyordu.
Evet.
Ve sanırım tek şehirde İzmir'di. Ya şimdi İzmir'in de bu konuda böyle bir hareketliliği ve heyecanı olduğunu düşünüyor musunuz, görüyor musunuz? İzmir'i nasıl değerlendiriyorsunuz bu eylemlere katılım noktasında?
Ya İzmir hem öğrenci kenti, gençlik kenti hem de işçi ve emekçi kenti.
Hı hı.
Büyük bir kent ve bu kentte bu eylemlerin siyasal bir taleple alana çıkan bu eylemlerin aslında İzmir'de yankı bulması bir büyük kentte olağandır. Sandığın sürekli işaret edilmesinin de çözüm olmadığı aslında bu gözaltılar gösterdi. Yani demokrasinin tek koşulu sanki sadece seçimmiş gibi ana muhalefet partisi hep işaret etti ama bu son gözaltılar seçimin de ne kadar anlamsızlaştığını aslında kendilerine gösterdi. Çünkü bugüne kadar atanan kayyumlarla yürütülen meşruiyetini aslında sandıktan alan bir iktidarın daha sessiz ve hizaya getirilmiş bir muhalefet istediği için de kendisinin tek adam iktidarının sürekli ve sorunsuz, koşulsuz devamı için seçimi de anlamsızlaştırılan bir karar haline geldi. Bugün Erdoğan iktidarı isteyip de yapamayacağı bir şey var mı? Yasalar, çalışmalar, meclisinden çıkartacağı kararlar, yapabileceği her şeyi yapabilir pozisyonda. Şimdi bu durumdayken iktidarın demokrasiye ihtiyacı var mıdır? Yoktur. Bizim ihtiyacımız var. Haklarımız, çıkarlarımız, taleplerimiz için bu mücadeleye bu şekildeki bir inşaya karşı örgütlü bir mücadeleye dönüştürmek gerekiyor. İzmir'de bu anlamda önemli bir kent. Dediğim gibi hem gençlik hem işçi kesimi, sendikalar, örgütlenmeler bu anlamda daha büyük bir kentin avantajlarını kullanarak da alan etkinliklerini sürdürüyorlar.
Bundan sonrası için mesela nasıl bir öngörünüz var? Neler olabilir ya da olur?
Büyüyerek, dediğim gibi büyüyerek sürmesi gerekiyor.
Hı hı.
Örgütlü hale gelmesi gerekiyor. Sendikaların, işçilerin, emekçilerin devreye girmesi lazım daha fazla. Üç büyük konfederasyon var yani Türk İşi'yle, DİSKİ'yle, KESKİ'yle, diğer emek örgütlerinin de ne oluyor diyerek kendilerine sormaları gerekiyor. Tek adama bağlanmış bir faşizmde hiç kimsenin yaşam hakkı yoktur. Dolayısıyla bizim bu süreci demokratik hak ve çıkarlarımızı kazandığımız bir süreç olarak evirmekten başka şansımız yok açıkçası. İmamoğlu'nun gözaltısı bunun için bir fırsattır. Gösteriler için çıkış noktasıdır, kırılma noktasıdır belki.
Hı hı. Hı hı.
Ama asıl olan halkın ve emekçilerin demokratik hak ve çıkarları için mücadele, sermayeye aktarılan bütçe olanaklarına karşı yoksullaşan derinliğin içerisinde yaşamak istemiyoruz sesinin yükselmesi gerekiyor.
Hı hı. Yasaklar var. İzmir'de de bugün valilik açıklama yaptı. 5 gün yasak, her türlü işte gösteri ve eylemlere yönelik. Ancak uyulmayacağına dair de
Evet, evet. Çeşitli kitle örgütleri, demek kitle örgütü, sendikalar açıklama yaptı ve alanda olacaklar.
kitle örgütleri, partiler açıklama yaptı. Hı hı hı. Bugün alanda olacaklar onlar da. Onun da bilgisini vermiş olalım. Ve biraz da artık böyle <laughs> Emek Partisi'ne geçelim. Şimdi Ocak ayıydı sanırım.
18 Ocak'ta evet ilan edildi kampanyamız.
18 Ocak'ta bir kampanya çağrınız oldu. Özellikle işçilerin sendikalaşmasının önündeki tüm engellerin, yasal ve fiili tüm engellerin ortadan kaldırılması için bir çağrı yaptınız. Barajsız sendika, yasaksız grev, güvenceli iş.
İş.
Şimdi nedir bu kampanya? Önce bize birazcık kampanyayı anlatın.
Peki, teşekkür ederim. 18 Ocak'ta dediğiniz gibi açıkladığımız bu kampanyayı bütün il ilçe örgütlerimiz üzerinden işçiler, emekçilerle birlikte yürütmeye çalışıyoruz. Çünkü bugün Türkiye'de 20 milyon çalışan var. Büyük oranı kayıtsız çalışıyor, örgütsüz çalışıyor. Sendikalaşma oranları açıklandı geçen ay içerisinde %15. Sendikalaşma oranı bu kadar düşük bir çalışma alanı var ama sendikalaşanların da ciddi sıkıntıları var. Örneğin Birleşik Metal İş Grevi'nin yasaklandığını biliyoruz. Ya da sendikalaşan iş yerlerinde yetki sözleşmelerine itirazlar ve uzun süren hukuki süreçleri görüyoruz. Kuralsız çalışma yaygınlaşmış durumda. Çok uzun bir süredir de çalışma yasasındaki işçilerin ve emekçilerin aleyhine çok ciddi düzenlemeler, yenilenmeler yaratıldı ve artık kuralsızlık, esnek, güvencesiz çalışma, patronun istediği gibi işçi işten attığı süreçleri çok yoğun yaşayan bir durumdayız.
Hı hı.
Zaten kölece koşullar dayatılıyor işçilere. Bir de karşılığında bu kölece koşullarda karın tokluğuna çalışırken hızlıca örgütsüz, istediği zaman alınıp satılabilen neredeyse yerine çok işsiz var nasıl olsa algısıyla artık insan olma onurunun bile çiğnendiği koşullar dayatılıyor. Şimdi bugün sosyal yardım alan insan sayısı 27 milyona ulaşmış. Toplam nüfusun %32'si bu.
Hı hı.
Ve 2017'den beri de bu oran 8 milyon artmış. Yani emeğiyle geçinen, işiyle geçinen insanlar zaten zor durumda. Bir de bu durumda ciddi bir derinleşen yoksullukla karşı karşıyayız. Biz diyoruz ki bu kampanyada barajsız sendika olmalı ve örgütlenmenin önündeki tüm engeller aşılmalı.
Hı hı.
İşçiler istedikleri sendikaya üye olmalı, istedikleri sendikayı da kurabilmeli. Bir iş yerinde bir tartışma, bir çelişkiler varsa referandum sandığı koyulur o iş yerine. İşçiler hangi sendikanın yetkili olmasını istiyorsa onu seçerler. Bu oldukça kolay. Yasaksız grev diyoruz. Bu iktidar döneminde grev yapılamaz hale geldi ya zaten.
Evet.
Sendikanın toplu sözleşme sürecinde uyuşmazlıkla bitmesi durumundaki tek silahıdır grev.
Dolayısıyla grev yapılamaz hale geldi. Grev anında da patronun makinaları dışarı çıkarması, yeni işçi alması, grevin anlamsızlaştıran pek çok uygulamaya anayasaya aykırı olmasına rağmen göz yumuluyor. Ve bu göz yummada da korunan kolluk güçleri tarafından hep patron oluyor. Örneğin İzmir'de Temel Conta Fabrikası grevde, sendikalaştıkları için yetki başvurusunu yaptılar, itirazlar var. Ama patron makineleri rahatlıkla polis kontrolünde çıkartabiliyor. Dolayısıyla biz yasaksız grev derken grevlerin yasaklanmaması ama grevin de o süreç içerisinde olağan koşullarda hukuki biçimde sürmesi, patronun olanaklarının devlet tarafından kollanmamasını talep ediyoruz.
Hı hı.
Yine güvenceli iş. Bugün herhangi bir fabrikada işçiler sendikalı olmaya karar verirlerse sendikal örgütlenmeyi çok gizli koşullarda, evlerde, kafelerde ya örgütlensek iyi olur diye toplantılarla karar veriyorlar. <coughs> Oysa bir fabrikada işçilerin sendikayı seçmesi, sendikaya üye olması onların anayasal bir hakkı. Bu anlamda da işten atılma korkusu ciddi anlamda artıyor fabrikaya sendika girene kadar. Girdikten sonra da yetki başvurularına itirazlar, daha sonra uyuşmazlık, arabuluculuk süreci, uzun hukuki süreçlerden kaçan işçiler bu sefer arabuluculukla ciddi hak kayıplarıyla da karşı karşıya kalıyorlar. Bu kampanyamızın temel amacı işçi ve emekçilere nasıl bir örgüt gerekiyor, sendika gerekiyor. Sendikal mücadelenin öneminin bilince çıkarmak. Buradan doğru da nasıl bir çalışma yasası, nasıl bir sendika yasası gerekiyoru işçilerle birlikte yapmak. Bu anlamda da işçi toplantılarıyla, imza kampanyalarıyla, afiş ve broşürlerimizle, kurultaylarla bunu işçi ve emekçilerin bilincine çıkarak yasayı meclisteki Emek Partisi'nin iki milletvekili üzerinden değil, işçilerin yasayı yaptığı, mecliste de vekillerimiz aracılığıyla ve diğer aynı kavramda uzlaştığımız, taleplerde ortaklaştığımız diğer vekillerle 1 Mayıs'a giderken bir yasa tasarısıyla mecliste bu kampanyayı noktalamak.
Hı hı.
Ama yasayı işçiler yapsın istiyoruz. Çünkü en çok sendikal örgütlenmede ve bu mücadelede onların sürece müdahale olması lazım.
Hı hı.
Temsilcisini seçemeyen sendikalar var. İşçiler kendi temsilcisini seçemiyor, sendika tarafından atanıyor. Temsilcilerini kendilerini seçtiği, toplu iş sözleşmesini işçilerin hazırladığı, işçilerin onayından geçmeyen bir toplu sözleşmenin kabul edilmemesi. Dolayısıyla işçilerin kendi örgütü olan sendikalara işçilerin hakim olması ve sendikal örgütlenme önündeki sendikasız bütün iş yerleri içinde bütün engellerin kaldırılması. Talep bu. Çünkü demokrasinin güvencesi de bu.
Hı hı.
Örgütlü toplum olmanın güvencesidir aynı zamanda. Bugün Türkiye iş kazalarıyla, iş cinayetleriyle, işçi sağlığı, iş güvenliği önlemlerinin ne kadar işçinin mağdur edecek pozisyonda olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Ve bugün işçi sağlığı, iş güvenliği önlemlerinin alınmadığı ve iş kazalarının olduğu fabrikaların, sendikasız fabrikaların oranı %95. Dolayısıyla fabrikada çalışırken de bu güvenlik önlemlerinin tam olması için de örgütlü olmak gerekiyor, sendikalı olmak gerekiyor.
Hı hı. Kesinlikle. Şimdi bu kampanyayı meclis vasıtasıyla kamuoyuna duyurdunuz ama aynı zamanda böyle çeşitli ziyaretler yapıyorsunuz. Başta sendikalar olmak üzere
Evet.
birçok kitle örgütü, siyasi partiler, bunlara da gidiyorsunuz. İzmir'de nerelere gittiniz, kimlerle diyalog kurdunuz, bu kampanyayı anlatma fırsatı buldunuz ve nasıl tepkiler geldi?
Evet, bir kere kampanyaya olumsuz bakan ne bir işçi emekçi var ne de bir sendikacı var.
Hı hı.
Öncelikle kampanyanın yerinde olduğu, önemli olduğu, keşke bunu sendikalar üzerinden bizler örgütleseydik diyen tepkilerle karşılaştık. Kampanya Türkiye'nin bugün acil ihtiyacı olan bir kampanya ama talepler aslında ihtiyacı olan kampanyadan da öte.
Hı hı. Hı hı.
Bu talepleri nasıl yaşama geçireceğimizin mücadelesi. Biz Emek Partisi olarak sendika şubelerini ziyaret ettik. Oradaki yöneticilerle kampanyayı anlattık. Nasıl katkı sunarlar? Bu kampanyanın neresinde nasıl bir eksiği sizler kapatırsınız diye sorular sorduk. Türk İş bölgeye gittik. DİSK bölge temsilcisi ziyaret ettik.
Hı hı.
Yine Türk İş'e bağlı olarak Teksif Sendikası, Demiryolu İş Sendikası, TGS'yi ziyaret ettik. DİSK'e bağlı sendikaları ziyaret ediyoruz. Yine aynı şekilde gıda işi, iletişim işi bu işin içerisinde. Yine DİSK'e bağlı diğer sendikalarda da ziyaret ettik. Şöyle tepkiler var biraz önce saydığım gibi ama ben nereden tutarım noktasında mesela işçi temsilcileri toplayabilirim, bu konuda bir eğitimi yapabiliriz diyenler oldu.
Hı hı.
Ya da bir çalıştay yapılırsa bir hukukla ilgili örneğin Türk İş Bölge Temsilcisi arkadaşımız Hayrettin Bey'in söylediği, hukukta çok daraltıyorlar bizi sendikal mücadelede. Çok ciddi sıkıntılarımız var. Hukuk konusunda ben de söz alıp konuşacağım dediği toplantıların örgütlenme ihtiyacı olduğunu söyledi ve önerdi. Ama biz sadece şubelerde kalan bir kampanya değil. Temsilciler, işçiler, üyeler, direnişteki fabrikaları ziyaret ettik.
Hı hı. Hı hı. Ya işte onu soracaktım. Yani mesela İzmir son dönemde özellikle işçi direnişleriyle, grevleriyle Türkiye'nin birçok noktasında olduğu gibi çok dikkat çeken, çok konuşulan, gündem olan bir şehir ve çok fazla da direniş var. Oralarla mutlaka diyalog halindesiniz, ziyaret ediyorsunuzdur.
Evet.
Hem sizin değerlendirmeleriniz, gözlemleriniz nasıl hem de size karşı tepkiler nasıl, onu da merak ediyorum açıkçası.
Hı hı. Evet. Mesela Gaziemir'de Ege Serbest Bölge'de Digel Tekstil işçileri TEKSİF'e üye oldukları için önce 4 sonra 3, 7 işçi işten atıldı.
Hı hı, hı.
Defalarca direnişlerini ziyaret ettik. En son Sevda Karaca vekilimiz İzmir'e geldiğinde de onlarla fabrikada çalışan işçilerle de birleşen bir ziyaret oldu.
Hı hı.
Sonrasında da Teksif'te bir toplantı yaptık. Hem sendika yöneticileri hem işçiler bu kampanyanın bir örgütleyicisi oldukları, örgütleyicisi olmak için de ellerinden geleni yapacaklarını söylediler. Kampanyamızın imza metinlerini çevrelerinden, diğer işçilerden toplayacaklarını ve bu yasa tasarısı meclise geldiğinde toplanacak imza 1 milyon 2 milyonu aşarsa arkasında bu kadar işçi var noktasındaki o ciddiyeti ve gücü göstermek gerektiğini ifade ettiler.
Hı hı.
Bunun yanında yine Kemalpaşa'da direnişte olan fabrikaları ziyaret ettik.
Hı hı.
Temel Conta'daki işçilerle zaman zaman bir araya geldik. Yine bir kadın işçi buluşması yaptık onlarla. 8 Mart gündemli. Yine baktığımız zaman bugün tütün işçileri grevde. Torbalı'da 2 tütün işçisi, TTL tütün ve OTP tütün işçileri grevde.
Hı hı.
Bornova'da Sünel Tütün grevde. Bu 3 tütün fabrikasının birlikte organize ettiği 2 gün önceki eyleme katıldık parti olarak. Dolayısıyla işçilerin direnişleri de bir şeyi talep ediyor ve bu talebin arkasında yalnız olmadığını, diğer işçilerin de ortaklaştığı taleplerle yol alabileceğini, bu anlamda da bu sendikal kampanyada taleplerin de ortaklaşırsa bu mücadelenin büyüyeceği ve bu taleplerin gerçekleştirmesinin de örgütlü mücadeleden başka sonuç alınabilecek yol ve yöntemin olmadığını göstermek, bu dayanışmayı büyütmek de gerekiyor. Yine pek çok sendika şubesi ziyaret ediliyor ama sendikacıların bu kampanyayı örgütlemesi adına da çeşitli girişimlerde bulunuyoruz açıkçası. Bazı sendikalarda bu kampanya nasıl örgütlü, nasıl sendikalı olmayı da aslında dile getiren bir talep.
Bu noktada arkadaşlarımızın sendikalaşma mücadelesinde öne çıkan sorunlara karşı bir kurultay hazırlıkları da var. Dolayısıyla bu kurultaya da biz bütün işçileri, emekçileri davet ediyoruz. Çünkü örgütlü olmadan, yalnızlaşarak bu yaşanılan tüm olumsuz koşullara karşı yaşam şansı işçi ve emekçilere tanınmıyor. Buna karşı bizim de bu sürece karşı, olumsuzluğa karşı aynı taleplerle karşı mücadeleyi örgütlemek gerekiyor.
Kurultay dediniz, o muhtemelen yani şu an hazırlık aşamasındadır ama bir plan var mı?
Hazırlık aşaması da Nisan'ın ortalarına doğru olacaktır diye düşünüyorum. Sendikacı arkadaşlarımızın örgütlediği bir kurultay olacak. Ama orada hem direnişteki fabrikalardaki işçi arkadaşlarımız, hem örgütlenme mücadelesi veren arkadaşlar, bütün işçi ve emekçilere açık ve örgütsüz fabrikalarda da örgütlenme eğiliminin ete kemiğe bürünmesi gerektiğine yönelik de bir bilinci ortaya çıkarmak gerekiyor.
Zaten bununla ilgili yaklaşan zamanlarda gerekli duyurular yapılır diye düşünüyoruz. Artık böyle sonuna geliyoruz yayının. Bundan sonrası için ne gibi bir plan var, çalışmalar var, neler yapacaksınız? Mesela yani bunu sokakta anlatma gibi bir düşünce var mı? Yani elbette siz ziyaretlerde bulunuyorsunuz, işte basın aracılığıyla haberlerle vesaire duyuyorsunuz ama bunu böyle sokakta anlatma ya da karşılık bulur mu, bir anlamı olur muyu da çok bilemedim.
Mesela bu temel birkaç talebi içeren imza metinleri açtık. Örneğin Çiğli Organize'de standlar kuruyor arkadaşlarımız. Ya da Torbalı'da kuracağız. Diğer ilçelerde, işçi semtlerinde imzalar toplanacak. Ev ev belki toplantılar yapılacak. Kahvelerde tartışacağız. İşçi kahvelerinde, işçi duraklarında, servis duraklarında bildiriler, afişler, broşürler. Oturup toplanalım, konuşalım. Ne istiyoruz, ne talep etmeliyiz, bu koşullara karşı ne yapmalıyızı hem dinleyerek hem onların fikirleriyle, düşünceleriyle birlikte yapmayı. Yani onlar adına bir şey değil de onlarla birlikte nasıl örgütlediğimizi, işçinin işçiyi örgütlediği, sendikanın sendikayı iş yerinden başka sendikalara, başka iş yerlerine taşıdığı, sendikal rekabetin körüklendiği değil, sendikal dayanışmanın büyütüldüğü belki bir süreci sokakta da, direniş yerlerinde de, fabrikalarda, semtlerde adım adım, ilmek ilmek örmek gibi planlarımız var. Bunun için de işçilerle birlikte yapacağımızı düşünüyorum.
Ağzınıza sağlık. Artık böyle kapatıyoruz. Son belki eklemek istediğiniz bir şey varsa onu da alalım.
Evet, bugüne dair bir şey söyleyeceğim. Çünkü gerçekten sıcak bir gündem. Ve bu gündemin hani toplumun, halkın talep tepkilerinin gazının alındığı bir süreçten Evrilmemek gerekiyor. Çünkü taleplerimiz haklı ve net. Hukuk istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Demokratik hak ve taleplerimiz var. Tek adam yönetimin baskıcı, faşizan uygulamalarına dur demek istiyoruz. Bu anlamda da sokaktayız, alandayız. Bu taleplerimiz insani talepler, demokratik hak talepleri, işçi ve emekçilerin bu talepleriyle alanlarda olması gerekiyor. Sendikalarımızın, örgütlü yapılarımızın da bu süreçte biraz daha dik durması, belki genel grevi, iş bırakmaları örgütlemesi gerekiyor. Çünkü bunda geri adım atmak çok daha baskıcı bir döneme evrilecektir. Burada durmamız gerekiyor diyorum ve bu mücadeleyi büyütmek gerekiyor.
Çok teşekkürler, ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Emek Partisi İzmir İl Başkanı Elif Çuhadar konuğumuzdu. Hem güncel siyasete son günlerde yaşanan olaylara dair değerlendirmelerde bulundu. Hem de Emek Partisi'nin sendikalaşma ile ilgili başlattığı kampanyaya değindi, detaylarını anlattı. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.